Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Salatu selam, tahiyyatü kiram, her türlü ihtiram, alemler rahmet Efendimiz Muhammed Mustafa'nın üzerine olsun. Bütün peygamberlere, hak elçilerine selam olsun. Bir hadisinde Hazreti Peygamber, kim hiçbir ortağı olmayan, tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek bu dünyadan ayrılırsa Allah kendisinden razı olduğu halde ruhunu teslim eder buyurur. Kuşkusuz dini hayat ve dindarlığı hem geliştiren hem de körelten özellikler insanın kendisinde mevcuttur, kendisinde saklıdır. Dindarlığı başka alakalardan, nefsani hazlardan arındırabilmek, kalbi itminana ve zihni olgunluğa ermiş olmaya bağlıdır. Çünkü dindarlık bir his, duygu ve gönül işidir. İnsanın duyguları ise çoğu zaman karmaşıktır ve bir takım etkilerin yoğunluğunda şekillenmektedir. Dindarlık her şeyden önce ihlas ve samimiyet ister. İhlas, amel ve ibadete başlarken niyeti gönül imbiğinden geçirip ona hiçbir yabancı dünyevi madde, garaz, menfaat katmamak, saf ve berrak haliyle damıtmak ve nefse bir pay katmamak demektir. İhlas, midedeki besinlerden süzülüp kan damarlarının yanından geçerek tertemiz çıkan adeta bir süte benzer. Nasıl ki sütün içinde bulunabilecek bir pislik tiksinti uyandırırsa, riya karışmış dindarlık da öyledir. İhlası bozar, dindeki samimiyeti ortadan kaldırır. Sıdk ve ihlas, dinimizin önemli üzerinde durduğu iki mefhum, iki yüce haslet. Dindarlığı besleyen iki temel vasıftır. Sıdk ve ihlas.
Sıdk, dindarlığın sünnete, Hazreti Peygamber'in modeline uygun yapılmasıdır, icrasıdır. İhlas ise kulluk ve ibadetin Allah için olmasıdır. Yüce Allah şöyle buyurur: Kim Rabbine kavuşmak dilerse salih amel işlesin. Rabbine ibadet ederken de hiç kimseyi ortak koşmasın. Yüzünü ihlasla Allah'a çevirenden, Allah'a yöneltenden daha güzel dindar kim olabilir? Kul için bir matlup, bir de talep vardır. İhlas matlubun, sıdk ise talebin bire indirilmesidir. Sıdk asıldır, İhlas ondan sonra hasıl olur. İhlas, sıdka tabidir. İhlas, amele başladıktan sonra meydana gelir. Dindarlıkta kula en çok lazım olan da ihlastır, samimiyettir, içtenliktir. Allah'a kulluğu yalnız Allah için icradır. İnsan ihlas sayesinde nefsin afetleriyle amelleri bozan hallerden haberdar olur. Zira insan amelden ve ameli ihlasla yapmaktan sorumludur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de, halbuki onlar Allah'a dinde ihlas sahibi olarak ibadetle emrolundular buyrulur. İhlas temeline dayalı halis dindarlığın en büyük engelleri nefsin hile ve desiseleridir. Bu yüzden ihlası da, ihlası bozan şeyleri de iyi öğrenmek gerekir. İnsanoğlu mayasındaki kulluk duygusunu bazen yanlış yönlendirebiliyor. Ve bu onu olumsuz durumlara düşürebiliyor. Bu olumsuz kulluk tezahürleri zaman içerisinde insanoğlunu halisane, samimi, içtenlikle dindarlıktan uzaklaştırabiliyor. İnsanı dindarlık sürecinden uzaklaştıran bu olumsuz tezahürler nefsin tuzaklarıdır. Samimi dindarlık, ihlas üzere olmaya çabalamaktır. İbadet ve taat konusunda kendisinde varlık görmemektir. Gönlü kirleten, kalbi hasta eden ve dindarlığa zarar veren bazı nefsani illet ve engeller vardır. Kibir, büyüklük taslama bunlardandır. İnsanın kendine bir büyüklük vehmetmesi. Halbuki büyüklük, azamet Allah'a hastır. Yine bir başka illet, ucup, kendini beğenme.
Bir diğeri riya, gösteriş. Bir başkası gadap, öfke, haset, kıskançlık, mal sevgisi, dünyaya aşırı bağlanma, makam tutkusu, hubbuca. Kibir elbette Allah'a has, Allah'ın kendisine has kıldığı kibriya ve azamet sıfatının nefsani zaaf ve şeytani bir vasıf olarak tezahürü olup insanın temel bir problemidir. Alemdeki zuhuru, şeytanın kibirle kendini Adem'den üstün görerek secde etmemesiyle başlamıştır. Ondan da insana geçmiştir, sirayet etmiştir. Kibrin, insanın büyüklük taslama hastalığının tedavisi, insanın konumunu ve yerini bilerek tevazu sahibi olmasından geçer. İnsan kibrin, büyüklüğün ancak Allah'a has olduğunu, kibriya ve azamet sahibi Allah'ın şanından olduğunu bilmeli. Ne kadar büyürse o kadar küçülmeyi unutmamalıdır. Kul olmak en büyük şereftir. Ucup, kendini beğenerek, büyüklenip başkalarına tepeden bakmayı, başkalarını hor görmeyi doğuran nefsani ve şeytani bir vasıftır. Başa çıkılması çok kolay olmayan bu özellik dini hayatı zedeler. Ucubun tedavisi kibirde olduğu gibi yine tevazu sahibi olmaktır. Allah tevazu sahibi olanı yüceltir. Kendini beğenen, ucup ve kibir, büyüklenme hastalığına, böyle bir meyle yönelen kimseleri de alçaltır. Riya, takdir edilme, beğenilme arzusuyla başkalarına karşı yapılan gösteriştir. İnsanların övmelerine karşı zaaf göstermek, yermelerinden, onların eleştirilerinden korkmak ve incinmektir. Bunu tetikleyen şey kendisini beğenmektir insanın. Riya, ihlasın zıttıdır. İnsanların en çok ayaklarının kaydığı alan da burasıdır. Riya pek çok hadis-i şerifte şirk-i hafi, yani gizli şirk olarak değerlendirilmiştir. Nefsin amelleri ve dini hayatı boşa çıkarmak için kullandığı en önemli araçlardan biri övülmekten duyduğu hazdır. Çünkü nefis biraz övgü görse gökleri ve arzı bile sırtında taşımaya yönelebilir. Ama övgü olmayınca, kendisine prim verilmeyince hemen atıllaşır, tembelleşir.
Nitekim bir rivayete göre bir kişi yıllar boyu mescidin birinci safında namaz kılmış. Bir gün her nasılsa bir engel sebebiyle ikinci safta namaz kılmak durumunda kalmış. Bir süre cami ve cemaatten kaybolan bu kişiye sebebini sormuşlar bu ayrılığın. Demiş ki, şu kadar yıldır kıldığım namazları hep ihlasla kıldığımı zannederdim. Bir kere ikinci safa, ikinci safta kılmaktan, görülmekten öyle rahatsız oldum ki ömrüm boyunca riya yaptığımın farkına vardım. Bu yüzden evimde eski namazlarımı iade ve kaza ile meşgul olduğum için bir süre ortalıktan kaybolmuştum. İnsanoğlu mayasındaki kulluk duygusunu bazen yanlış yönlendirip olumsuz durumlara düşebilmekte ve bu olumsuz kulluk tezahürleri zaman içerisinde insanoğlunu halisane, samimi, ihlaslı dindarlıktan uzaklaştırmaktadır. Riyanın tedavisi de ihlasa ermeye çalışmakla olur. Ayrıca bu halin tedavisi Allah'ın surete, dış görünüşe, kalıba değil kalbe baktığını, ahiretteki derecenin kalpteki duygulara bağlı olarak eksilip artabileceğini bilmek suretiyle olur. İçte bulunan bir hali dışta izhar etmenin bir faydası yoktur. Halkın övgü ve yergisinin hak katında Allah nezdinde hiçbir değeri de yoktur. İnsanların beğenisinden öte Rabbimizin beğenisini hesaba katmalıyız. Gadap, öfkelenip kızma hastalığı. Gadap, dindarlığı etkileyen nefsin hilelerinden, tuzaklarından şeytani bir vasıftır. Dindarlık sürecindeki tedavisi, kazaya rıza göstermeye alışmak suretiyle olur. Müminlerin bir özelliğinden bahsederken Rabbimiz vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Onlar öfkelerine, gadap halinde bu hallerine hakim olurlar. Öfkeyi yutarlar, insanları affederler, bağışlarlar buyurulur. Öfke şeytandan, teenni Rahman'dandır. Asıl pehlivanın gazabını, öfkesini yenen olduğunu beyan eder Allah'ın Resulü. Haset, başkalarının sahip olduğu nimetleri kıskanmak. Mümine yakışmayacak bir hal. İnsanın gözü dışa dönük olduğu için daima karşısındakini görür. Bu da insanın halkın ayıplarıyla uğraşıp kendi eksiklerini görmezden gelmesine veya kendindeki güzellikleri değil, karşısındaki nimetleri görmesine sebep olur.
Hasedin sebebi ilahi taksime razı gelmemektir. Allah dilediğine verir, dilediğine daha fazla verir, dilediğinden alır. Lütfettikleriyle ve esirgedikleriyle insan hayatta sınavdadır. İnsan samimi bir imanla ilahi taksime razı olma özelliği kazandığı zaman nefsin kıskacından kurtulur ve dindarlığında samimiyet gösterir ve dindarlığını sağlama almış olur. Mal sevgisi, hırs ve tamah ile dünyaya düşkünlük. Bunun sebebi uzun emeller peşinde koşmak. En hakiki husus olan ölümü unutmak. Nefsin insana telkin ettiği ebediyet duygusuna aldanıp kanmaktır. Bunun tedavisi de ölümü çokça hatırlamak. Ebediyet yurdunun dünyada değil ahirette bulunduğunu düşünmektir. Makam tutkusu, kendini beğenme hastalığından, şöhret ve baş olma arzusundan doğar. Bunun tedavisi de Allah'ın kendisine hakkı hak bilme lütfunda bulunduğunu, ancak Allah'ın bu lütfuna karşı şükürde kusur ettiğini düşünerek tevazu, alçak gönüllülük yolunu tutmakla olur. Baş olma ve itibar duygusu insanın içini ihmal edip dışını süslemeye yönlendirir. Biz içimizi, gönlümüzü, kalbimizi imanla, salih amellerle, ihlasla süslemeli, Allah'a kendimizi beğendirmeye çalışmalıyız. Bütün bu illetler samimi dindarlığa zarar verir. Bunlardan temizlenmenin en kestirme yolu dindarlığımızı sorgulamak. Kendi nefislerimizi, kulluğumuzu sorgulamak, muhasebeye tabi kılmaktır. Bu muhasebe bir kalp sorgulamasıdır. Bugün Allah için ne yaptın? Ben bugün Allah için ne yaptım? Rabbim bana bir yirmi dört saat bahşetti. Ne kadarını onun rızasını gözetecek şekilde değerlendirdim. Yaptıklarımın ne kadarı Allah için, ne kadarı nefsim için. İşin içine ne kadar görsünler ve desinler kaygısıyla riya denilen şirk-i hafi girdi. Kalbim nasıl? Acaba sadece dünya için mi atıyor? Ebedi alemim için, Rabbim için mi? Kalbim, yüreğimi elime alıp insanlar içine çıkabilecek saflıkta mı? Bu muhasebeler dindarlık sürecinde insan davranışlarına farkındalık bilinci kazandıran kalp sorgusudur.
Halisane dindarlık, ihlas elbette çok kolay bir şey değildir. Zira dindarlık, halkın nazarında dindar görülmekten hoşlanmak, akabinde takdir ve saygı görmekten haz almaktan ibaret değildir. Yaptıklarımızı sadece Allah için yapmalıyız. Bir takım dünyevi arzu ve isteklerden soyutlanmak, Allah'a kullukla nefse gem vurabilmekte hüner. Din de, dindarlık da sadece Allah'ındır. Bizler Allah'ı tanımak, Allah'a layıkıyla taatte ve ubudiyette bulunmak. İnsanı kamil, olgun insan, kamil Müslüman olma sınavından geçmekteyiz. Her şeyde Rabbimizin rızasını gözetirsek, nefsin arzularına karşı Allah'a sığınır ve Rabbimize niyazda bulunursak ve bizi her daim görenin O olduğunu, Rabbimizin bizi her yerde ve her zaman gördüğünü bilir ve davranışlarımızı, tutumlarımızı bu idrak ile ifa etmeye çalışırsak, nefsimizin hile ve desiselerinden, tuzaklarından korunmaya karşı tedbirli olmuş oluruz. Rabbimize layık kullar olmak, dua ve temennisiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.